Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Super Bear Adventure oyununu ilk defa oynayacağım. Oyunun sesini kıstım o yüzden. Bu acaba oyun neymiş? Yüzyıllar boyunca Rajan'ın yönetimi altında canlılar barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Kraliçe Beatrice arı kraliçesi sevilen bir hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve e, bu mor renk herkes tarafından çok sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve kısa sonra kimse arıların neden krallık, kendi krallığına zarar vermeyi başladığını bilmedi ve kralın sakinliğine karşı koyamayacak kadar güçsüzdü.
Hadi başlayalım.
Çok geçmeden arılar ayılı... Uf, okumak istemiyorum.
Burası kıyafetler banyo açık olanlar böyle kıyafetlerim var.
Neyse ki
Çok baktınız yeter.
okumayacağım.
Hadi devam.
Arkadaş. Hmm.
Çok Neyse develer.
Böyle bir video geldi.
Burası da boş bir yer. Oyun sesleri. Şu içecek. Aha bu sir şeyler üstüne yok benim.
Parkur. Böyle. Ay. B ne?
Aha ikisi de böyle.
Dövüş. A. Zıplama.
Burası bıcı bıcı yeri yani banyo.
B.
Hadi devam. Burası benim oda. Bu kedi sepeti. Şu kutu ne bakar?
Dövemiyorum bunu.
Arkasından kalpli gözlük çıkar.
A, A artı.
Lan şapkaya yanamıyor.
B, A. Biz bu zamanlara kadar boş şey oynamadık arkadaşlar Roblox.
Neyse kutuya bakalım. Aha kıyafet çıktı. Geri koyar.
A, B, A.
Koyduk. Bu çekmece.
Buradan tırmanacağız.
Sığmayan kıyafetler var. Burada çantalar var.
Vallahi iki defa oynuyorum.
Böyle.
Kalp. Bu ne?
Burada ıvır zıvır var.
Nasıl yüzeceğim ben şimdi? Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Hepsini açınca böyle duruyor. Neyse hadi üst kata çıkar.
He. A, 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 A. Oksijenleri almak bazı nesneleri.
Geldim.
Kamera ha. Hey bayan, işte burasınlar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım.
Burası mutfak. Bulaşıkları yıkayan.
Sadece olsun göstermek için.
Dolapların içinde ne var baksana.
Çevrim içi mi acaba? Parkur oyunu sanırım bu.
Hadi devam.
Parkur.
Burası salon.
Şöyle alalım bunları.
Işıkları kapatak malum elektrik çok geliyor.
Şunlar ne gerek olduğunu bilmiyorum.
Bura ne odası bilmiyorum. Boş oda yastıkları koydum, sizce ne odası olsun önerin.
Bunları almam gerekiyor. Ay, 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 ay.
Burada farklılar
Nefessizlikten de ölebiliyoruz sanırım.
Okumak istemiyorum.
Hı.
Buraya gideceğiz sanırım. Git. Seviye yükle. Böyle oldu. Ter, son olaydan önce güzel bir yerde köy hakkında bilgi toplamak kaplumbağa. Her yerde şey... Parkur oyunu sadece bu sanırım. Amacı bu sanırım.
Yapamadım Nisa.
Bu nasıl? Arkadaşlar burada yanımda kuzenim var.
Nisa.
Aa, tutunamadım.
Aferin.
Tamam.
Aferin. Köle. <laughs> Neden kar? E yüzmeyi ben bilmiyorum. B.
Canavar.
A. H.
Hangi burayı kurtarmadan önce çok
Paraları al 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 al.
Babam şu garip balayı çok tehlikeli biri olduğunu kurtarmaz. Babası kimmiş bu kardeşin? Babası sen misin? Köyünüz kısmına. Sanırım köyünüz kısmına gitmem lazım.
Oha sen orada mısın?
Beğenmediysen sil oyunu orayı. Bu ne? Bu oyun çok değişik bir oyun. Ay ben deli öte.
Delilo'yu, Delilo, Delilo, dastana. Hangi bu taraf bu taraftan mı gideceğiz?
İstediğin gibi git kardeş. Arkadaşlar ben bu oyunu sileceğim. Hiçbir şey de anlamadım. Görüşürüz.